Günaydın, bugün on yedi Nisan Çarşamba. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Fed Başkanı Powell beklentinin üstünde seyreden enflasyondan dolayı faiz indirimlerinin yakın zamanda gerçekleşme ihtimalinin zayıf olduğuna işaret etti. Powell'ın açıklamaları sonrası dolar endeksi ve tahvil faizlerinde yükseliş sürdü. Morgan Stanley'nin yılın ilk çeyreğine ilişkin iyi gelen sonuçların satışları bir miktar sınırlasa da Amerika endekslerinde dün de zayıf kapanışlar oldu. S and P beş yüz endeksi eksi yüzde sıfır nokta yirmi bir, Morgan Stanley hisse fiyatı yüzde iki nokta kırk yedi yükseldi. Japonya'da dış ticaret fazlası Mart ayında beklentinin altında gerçekleşti, ihracattaki artış beklenenden daha düşük, ithalat geriledi. Ayrıca Japonya'da Nisan ayında imalat endeksi iş dünyasındaki iyimserliğin gerilediğini gösterdi. Asya borsaları bugün karışık açıldı, Nikkei endeksi hafif aşağıda seyrediyor, Şanghay endeksinde artı yüzde biri aşan yükseliş gözleniyor. Amerika endeksleri haftanın ilk iki gününde etkili olan satışların sonrasında vadeli tarafta bu sabah hafif yukarıda, Avrupa borsalarının da yukarıda açılması bekleniyor. Ons altın fiyatında rekor seviyelerini gördükten sonra başlayan geri çekilme sürüyor, jeopolitik gerilimin petrol fiyatları üzerinde baskısı devam ediyor. Amerika'da bugün Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda Amerikan ekonomisinin genel durumu değerlendiren beş kitap raporu açıklanacak. Ayrıca Amerika'da haftalık petrol stokları verisi bulunuyor. Euro bölgesinde bugün enflasyon, TÜFE verisi gelecek, Mart ayında TÜFE daha önce açıklanan öncü rakamlara paralel bekleniyor. Piyasalar için Euro bölgesi enflasyon rakamları Avrupa Merkez Bankası'dan faiz indirimi beklentileri açısından önemli olacaktır. Avrupa Merkez Bankası on bir Nisan'daki toplantısında faizi beklentiye paralel sabit tutmuştu. Piyasalar Avrupa Merkez Bankası'dan ilk faiz indirimini Haziran'da bekliyor. Türkiye'de ise bugün Şubat ayı cari işlemler dengesi verisi takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise haftanın ilk iki gününde küresel piyasalara paralel satışlar etkili oldu. BIST yüz endeksi dün günü eksi yüzde bir nokta otuz altı değer kaybıyla dokuz bin beş yüz kırk sekiz seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün güne daha olumlu başlamasını, endeksin hafif yukarıda açılmasını öngörüyoruz. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak dokuz bin altı yüz seksen ve dokuz bin sekiz yüz elli seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktaları olarak dokuz bin dört yüz elli ve dokuz bin iki yüz doksan seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde B İ M, Biotrend Enerji, Borusan Boru, Ford Otosan, Garanti Bankası, İş Bankası C, Koç Holding, Mavi Giyim, Sabancı Holding, Turkcell, Türk Hava Yolları hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.